Daha çok
Gelin. Sen çekilir.
Tamam abi. Önce
Şuraya bak. Bak şuraya alabilirsin.
Önce röportajla baş.
Derneğimizin kuruluş aşamasında bir sloganımız vardı bizim, var bir hayalimiz diye. Bu da bizim göz hakkı manav hayalimiz. Biliyorsunuz malumunuz bir çocuk annesiyle pazara geldiği zaman, canı meyve çektiği zaman, malum şartlar alamadığı zaman o çocukta bir üzüntü oluyordu. Çocuk için bir üzüntüydü ama alamadığı için annesi için de bir üzüntü oluyordu. İşte bu göz hakkı manavı reyonumuz şu şekilde işleyecek. Çocuk bir meyve canı çektiği zaman nefsini körelsin diye burada ücretsiz bir şekilde, bedelsiz bir şekilde çocuğumuza meyve ikram edeceğiz. Canı çilek çektiği zaman çilek alacak, muz alacak, erik alacak inşallah. Burada çocuklarımızın mutluluğuna şahit olacağız biz de. Halihazırda zaten derneğimizin projeleri var. Erzak dağıtımımız, medikal dağıtımlarımız oluyor ama bu yeni bir projemiz. Hayır sahiplerinden de bu projemizi desteklerini bekliyoruz. Hayır sahiplerimizin hayırlarıyla karşılandı. Dedi ki biri kirazını biz karşılayalım dedi. İşte biri dedi ki eriğini biz alalım, bir kasa eriğini biz alalım. Biri dedi ki karpuzu biz alalım, öyle ikram edin. Hayır sahiplerimizin hayırlarıyla oluşan bir reyon oldu burası. Desteklerimiz olursa şayet bu diğer pazarlarımıza da yansıtacağız bu projemizi inşallah. Bu tamamen bireysel, gönüllü esasına olan bir proje. İlgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Bence güzel bir şey. Hatta bütün pazarlara veyahut da marketlere uygulanması gereken bir şey. Çünkü bazı insanların, bazı kesimlerin alamayacağı malzemeler oluyor, meyveler, sebzeler oluyor. Çocuklarına önlerini kapatarak, standların önlerini kapatarak geçtikleri oluyor. Yani bu çocukların göz hakkı olarak güzel olmuş, güzel bir uygulama olmuş. Gayet güzel bir uygulama olmuş.
Yabancı. Ne haber?
Değil, bu bambaşka bir şey. Katın oldu mu buraya?
Alacağım.
Abi bir daha.
Afiyet olsun. Hadi. Şu taraf.
Şurada aşağıdaki
Kasayı versene abla bana.
Devam edelim. Al. Ana fötü şapka. Al. Düşürmesin abi.
Al, bir de sana çilek verelim.
Çilek de ver.
Al, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sen çalışıyorsun, emekçi çocuksun.
Ömer.
Şöyle ver abla. Çocuğa.
Demeden geçmeyi.
Aferin sana. İkram bunlar. Hadi afiyet olsun.
Gel al. Hadi bak bu çilekler de senin hadi. Afiyet olsun.
İkramımız buyurun. Hadi abi. Çocuklara ikramımız buyurun. Göz hakkı manavımız buyurun. Çocuklara ikramımız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Karpuz da ver bir dilim. Gel teyze.
Teşekkür ederim.
Siz yesin abla. Ver bir karpuz dilim ver.
Al abla.
Ver. Size ikramımız, tamam mı bu? Afiyet olsun canım.
Bir şey yok. Gel bakalım bir de el salla bari.
El salla.
El salla abiye bak.
Al gülüm. İkramımız. Afiyet olsun.
Çocuklarımıza ikram.
Verin. Ankara abi.
Teşekkür ederim.
Ankara. Çocukları göz hakkı.
Allah razı olsun. Teşekkür etsene. Teşekkür ederim abla.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi oğlum.
Hadi koş, hangisinden istiyorsan al. Hadi.
Her çeşidinden verelim sana şöyle olmazsa. Al canım.
Utandı.
İkramımız al, utanma. İkram ikram.
Alır mısın anneciğim?
Lütfen lütfen.
Abla.